Citroen C5 aracımın bu ön silgeç hortumlarında problem oluşmuştu. Pastacıyla yaparken şuradaki nozülü çıkarınca altında şöyle bir dirsek vardı. Bu kırılınca burada bayağı problemler yaşadım. Peugeot 407 olarak buldum. Citroen C5 2005-2006 model olarak bulamadım. Şöyle bir modifiye yaptım burada. Normalde 407'ninki de burada çatal şeklinde. Citroen C5'inki de şu şekilde bir T'si var. O da şuradaydı. Şu şekilde. Şimdi şu araya koymuş olduğum hortum sürekli kırılıyordu. Buradan bana sanayiden Ford falan yazıyor bunun üstünde. Şu orijinal tırnakları da tırnak sökücüyle çıkardım. Şöyle bir modifiye yaptım 407'ninkini. Ucundaki dirsek parçası şu orijinal hortumuyla bayağı uzun geliyordu. O da şuralara falan tekabül ediyordu. Ama benimkinin buradan çıkması gerektiği için bunu buradan falçatayla kesip, orijinal parçayı buradan falçatayla kesip şu orijinal hortumunu kendi hortumundan buraya kısa bir parça taktım, görüyorsunuz. Bu şekilde de gayet güzel, çok güzel şekilde toparlandı. Görüyorsunuz. Harika oldu. Şimdi elimde de bir taneden fazla şey kalmış oldu. Ayrıca şu orijinal hortumu şurada daha kısa takmış oldum. Şu da elimde fazladan kaldı. Şu orijinal T parçası artık bunun üretimi durmuş. Bunu da az önce kırdık. Yani tabii bu daha güzeldi ama şu anda da gayet güzel. Videonun altına Telegram linki bırakacağım. Oraya da gelip yardımlaşmamıza katılabilirsiniz. Sadece bu araçlar var, son kasalar yok. Teşekkürler.